Merhabalar dostlar, arkadaşlar Lokman Hekim Engürü Sağlık Turizm'den güzel bir haber geldi. Tabi hisse bunu değerlendiremedi. Neden? Sabahleyin arkadaşlar ilk haberimizde, grafiğe geçmeden önce bir anlatalım. Sabahleyin gelen ilk haberde arkadaşlar payların geri alınmasını sonlandırdım dedi ve ondan sonra lambadanak devre kesti. Arkasından yeni bir haber gönderdiler saat 11-12 geçe yeni bir durumdan dolayı arkadaşlar. Nedir? Yeni bir payların geri alınma programı oldukça güzel ama tabi hisseyi anca toparlayamadı arkadaşlar. Yani günü 0.46 ekside kapattı. Bir ara artıya geçmişti. Saat kaç gibi diyelim? 11.45 geçe artıya geçti ama kötü haber arkadaşlar. Tabii ki ister istemez moralleri bozdu anladığım kadarıyla. Habere hemen gelelim. Sonra grafikte değerlendirme yapacağız. Bakın arkadaşlar haber ne? 1 milyon 200 bin adetlik hisse alımı, pardon yanlış söyledik. 1 milyar 200 milyon TL'lik toplamda arkadaşlar 21 milyon 600 bin adetlik bir hisse. Şimdi matematikten <laughs> şöyle anlatayım. Bir arkadaşımız vardı. Ortalama yani anlatıyor bir şeyler kendi kafasına göre. Herhalde zoruna gitmiş. Şimdi arkadaşlar 1 milyon 200 bini 21 milyon 600'e bölersek bunu ilkokulda da gösteriyorlar. Ortalama bir değer çıkar. İlla bu fiyattan alacak diye bir durum söz konusu değil. Yüksekten de alır, aşağıdan alır ama sizin nasıl anladığınızı ben bilemem. Şimdi ne velhasıl arkadaşlar ortalama neye denk geliyor? Ortalama kabaca 55 lira 55 kuruşa geliyor arkadaşlar. Bakın bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ortalama illa ortalama alacak diye bir durum yok. Anladım mı Bilal diyeceğim de olmayacak. Şimdi arkadaşlar burası böyle. Yani aslında mevcut fiyatın şu anda kapanış fiyatının 19 lira 41 olduğunu düşünürsek ortalama fiyat arkadaşlar hisse diyor ki kardeşim ben güven veriyorum. Az para ayırmadım diyor. 1 milyar 200 milyon ayırdım diyor arkadaşlar. Bakın güzel bir rakam. Velhasıl bunu söyleyelim arkadaşlar. 55 lira 55 kuruşa denk geliyor. Bu da mevcut fiyatın 2-2,5 katı anlamına geliyor. Tabi hisse bunu gösteremedi bugün performansıyla ama artık alır mı almaz mı şirketin kendi bileceği iş tabi arkadaşlar, almayabilir, pay alımını da sonlandırabilir. Neyse biz gelelim grafiğe arkadaşlar, Bilal anlatalım. Şimdi arkadaşlar bakın burada grafiğimiz gözüküyor. Grafikte aslında bir aşağı doğru bir iniş var. Pek hoş olmayan bir görüntü. Hacime baktığımız zaman bugün ciddi bir hacim oluşmuş gözüküyor ama tabii ortalama bir hacimle ciddi bir artış yok. Eğer ki aşağıda arkadaşlar bakın şurada kapanış değerleri var. 18.40 civarının altına kapatmazsa hissede yukarı potansiyel hacim geldiği zaman olma ihtimali var. Bunu da anlatalım arkadaşlar. Ortalamanı da tekrar söylüyorum arkadaşlar. Ortalama değer ne yapıyor? Adamın ayırdığı parayı alabileceği hisse sayısına böldüğünüz zaman ortalama <laughs> değerdir arkadaşlar. Neyse kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.